Herkese merhaba, bol kazançlı güzel bir gün olsun. Altın ve gümüşle başlayalım bugün. Şimdi altında aslında çok da söyleyecek bir şey yok. Dünden bugüne değişen pek bir şey yok. Şu yatay banttaki hareketimiz devam ediyor. Yukarıdaki direnç bölgemiz gene 1950-1945. Bunun üstünde hareketler görürsek 1964-1958'e kadar devam edebilir. Aşağıda da takip edeceğimiz önemli destek bölgemiz 1911-1907. Gene bunun düşüşleri 1895'e kadar devam edebilir. Şu fitili fiyatlayabilir. Dolayısıyla dünkü analizden aslında söyleyecek farklı hiçbir şey yok. Ve bu süreç takribi bir ay, hatta belki daha da uzun sürebilir. Şöyle bilinen bir yanlışımız var aslında. Piyasaları ya düşer ya çıkar olarak takip ediyoruz. Düşecek mi çıkacak mı soruları hep soruluyor. Oysa piyasaların bir üçüncü yönü daha vardır. Bu da yatay hareketlerdir. Ve piyasalar %60 %70 zamanını yatay bantlarda geçirir. Trendler yatay bantlara nazaran çok daha kısa süren süreçlerdir. Dolayısıyla zamanın çoğunu yatayda geçirir piyasalar. Fakat biz bu yatay bantları nedense çok önemsemeyiz. Oysa traderların da en çok gelir elde ettikleri süreçlerdir bu yatay bantlar. Şimdi buradan yola çıkarak da şu yükseliş trendinin bir ne kadar sürdüğüne bir öncelikle bakacağız. Ve daha sonra da burada bu yatay bandın tahmini ne zaman bitebileceğini konuşacağız. Şimdi şurada bakın, yaklaşık bir aylık bir süreç bu. Şu trendin dip ve tepe noktasına baktığımızda yaklaşık bir aylık bir süreci yaşamıştık. Ocak sonu, Mart başında zirveyi gördük ve buradan satışlar geldi. Dolayısıyla bunun minimum iki katı bir zamanı yatayda geçirme ihtimalimiz var. Bu da 5 Mayıs tarihine denk geliyor. Yani Mayıs'ın başında artık yavaş yavaş buradan yükselişler görebiliriz. Veya Mayıs başında belki gene şu zirve noktasına hızlıca bir yükselişle ulaşmış olabiliriz. Bunu da Fed üzerinden baktığımızda 4 Mayıs'ta da Fed'in faiz kararı var. 4 Mayıs akşamı açıklanacak gene. O süreçte bir değişim, bir hareketlilik gelebilir. O zamana kadar da bu yatay bandı, yatay süreci takip edeceğiz. Burada direnç bölgesi olarak takip ettiğimiz 1950-1945 üstünde hareketler görebiliriz. Daha direnç bölgemiz daha henüz tam oturmuş değil. Ancak destek içinde 1895'i esas alabiliriz.
Bunun da altında biliyorsunuz şu takip ettiğimiz Fibonacci seviyemiz var 1886. Bunun da altına sarkmalar olabilir. Dolayısıyla nihai hedef benim için şu stop koyabileceğim yer 1868'in altında. Buradaki bu yatay bantta da gene destekten al, dirençten sat şeklinde bir strateji de uygulanabilir. Ancak tabii kaldıraçlı piyasalarda, düşük spreadli piyasalarda bunu uygulayabilirsiniz. Gramlarda uygulamak çok doğru olmayacaktır alım satım farklarından dolayı. Ancak Forex'te işlem yapanlar şu süreci de değerlendirebilirler. Şimdi buradan bir gram gümüşe geçelim. Gram gümüşte de gene aynı şekilde yatay bir banttayız. Burası daha geniş bir aralık aslında. Yukarıda 25.69, pardon şöyle tam seviyeyi belirlemek istiyorum. 25.62, 25.52 aralığımız var. Bu aralık geçilmediği sürece yükselişten bahsedemiyoruz. Aşağıda takip edeceğimiz destek bölgemiz ise 24.57, 24.49'da. Bu bölge kırılmadığı sürece de düşüşten bahsedemiyoruz. Aşağıda önemli gördüğümüz gene bizim Fibonacci seviyemiz %61.8 23.78'den geçiyor. Bunun hemen altında önemli bir destek bölgemiz var. 23.70, 23.54. 23.54 kırılmadığı sürece gümüşte de, ons gümüşte de yönün yukarı olduğunu söyleyebiliyoruz. Şimdi buradan bir altın gümüş rasyosuna bakalım. Altın gümüş rasyosunda da gene benzer yatay hareketi destekleyen bir süreç var. Şurası destek bölgemizdi 76.28. Burası kırılmadan altın ve gümüşte, özellikle gümüşte yukarı yönlü hareketlerin güçlenmeyeceğini söylemiştik. Kaldı ki burada da gene bir destek alıp bu bölgeden bir yükseliş yaşıyoruz şu an. Altın gümüş rasyosunda da bütün bu önümüzdeki bir ay boyunca, bir, bir buçuk ay boyunca şu yatay bandı takip edeceğimizi düşünüyorum. Buradan gramlara geçersek, tabii şimdi gramlarda dolar Türk lirasının hareketleri de önemli olacak. Dolayısıyla altın ve gümüşte yaşanan o yatay bandı gramlarda ne kadar koruyacağız onu öngörmek pek mümkün değil. Sonuçta dolar Türk lirasını etkileyecek bir kur korumalı mevduat hesabı süreci var. Burada olası dolara geçişlerde kurun yükselmesiyle altın ve gümüşte de yükselişler yaşayabiliriz. Yalnız bugün dolar analizinde bahsedeceğim bir yabancıya da artık kur korumalı mevduat hesabı açma hakkı tanındı. Bu dolar Türk lirasında satışları derinleştirebilir. Böyle bir risk var. Onu dolar analizinde, kur analizinde daha detaylı anlatmaya çalışacağım. O yüzden gramlarda biraz temkinli olma zamanı geliyor mu bunu bir konuşacağız. Dolar Türk lirası üzerinden. Burada takip edeceğimiz gene destek bölgemiz 914-911. Bu bölgenin kırılmasıyla aşağıda gene 893 ve 900 aralığına doğru satışlar derinleşebilir. Bu normal karşılanır.
%61.8 882 altında 877 destek bölgemiz var. Bu bölgenin kırılması demek dolar Türk lirasında bu yabancının girişinden dolayı bir düşüş yaşıyoruz anlamına gelecek. Önümüzde de yaz sezonu var. Mutlaka bir turizm geliri olacaktır. Dolayısıyla kuru baskılamak için kullanacaklar mı seçim öncesinde? Bunu yakından takip etmemiz gerekecek. Ben seçimin açıkçası 2023'e kalacağını düşünmüyorum. Çünkü iktidarın bir kışı daha geçirecek ekonomik gücü olduğunu düşünmüyorum. Bu sebepten dolayı da yaz sonunda bir erken seçim olacak olursa, sonbaharda bir erken seçim olacak olursa öncesinde bu yazın elde edecekleri gelirlerle kuru baskılayacaklardır. Dolayısıyla da gram altında ve gram gümüşte düşüşler yaşayabiliriz. Yani bence stop seviyelerine sadık kalmamız gereken bir sürece girdiğimizi düşünüyorum. Buradan da bir gram gümüşe bakalım. Gram gümüşte de gene şu yatay bandı takip etmeye devam ediyoruz. Yukarıda direnç olarak takip edeceğimiz 12.36 direncimiz var. Aşağıda destek olarak 11.51, 11.47 destek bölgemiz. Stop için de takip edeceğim 11.24 altında kapanışlar, kalıcı hareketler görmemiz gerekir. Bunun için de bir gün, yani hatta iki gün beklenebilir orta ve uzun vadeli yatırımcılar için. Olası kırılımlarda stopladıktan sonra tekrar geri dönüşler görürsek dolar Türk lirası analizine göre tekrar alıma geçilebilir. Sonuçta bu stop süreçlerinde atılabilecek tuzaklara da dikkat ederek işlemlerimize yön vereceğiz. Evet, altın ve gümüşten bugünlük bu kadar olsun. Önümüzdeki süreçte bir önceki gün söylediklerimi tekrarladığım bir süreç yaşayacağız. Dolayısıyla teknik analizle ilgili aklınıza takılan sorular varsa, piyasalarla ilgili sormak istediğiniz sorular varsa lütfen yorumlar kısmında bunu belirtin. Ki bu altın, gümüş analizlerinde en azından biraz daha bilgi içerikli, daha dolu videolar oluşturmaya çalışayım sizlere. Evet, bugünlük de bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.